Size bu videoda omega üçlerden tekrar bahsedeceğim. Nasıl amino asitleri anlatırken esansiyel amino asitler var demiştim. Yani dışarıdan almamız gereken amino asitler. İşte omega üçler de esansiyel yağ asitleridir. Bunlar yağ asitidir ve dışarıdan alınması gerekmektedir. Şimdi omega üç deniz ve deniz ürünlerinde bol miktarda omega üç kaynağı vardır. Bitkisel ürünlerde de vardır, yiyeceklerde, keten tohumu gibi, ama orada miktarları ala şeklindedir. D H A ve E P A'ya döner, çok az döndüğü için bitkisel olarak yediğimiz içtiğimiz şeylerde yeterli omega üç almamız pek mümkün değildir. O nedenle özellikle vegan olanların omega üçü takviye olarak almaları önerilmektedir. Şimdi bunlar esansiyel yağ asidi. Şimdi bu yağ asiti olunca hani deniyor ya zeytinyağda bol omega üç var, bol bol ye tüket diye, böyle bir şey yok bakın. Zeytinyağının içindeki omega üç oranı ile e, zararlı olan palm yağının içindeki omega üç oranı birbirine neredeyse eşit. Palm yağı neden zararlı? Doymuş yağ olduğu için zararlı. Yoksa omega üç açısından baktığınız zaman zeytinyağı ile aynı. Zeytinyağdaki omega üçü bol bol biz zeytinyağdan alırız gibi bir bilgi doğru bir bilgi değildir. Her şey her şeyin içinde olabilir. Mesela tereyağı içinde bütirik asit var. Bütirik asit bağırsak için harika, bol bol yiyin deniyor. Oradaki bütirik asit oranı o kadar düşük ki yani uzaydan bir parça toz düşmesi gibi. O nedenle doymuş yağ oranı da tereyağı da yüksek olduğu için böyle bol bol çaya karıştır, süte koy, bol bol ye gibi bir şey söz konusu olamaz. Çünkü doymuş yağlar iyi bir şey değildir. Şimdi omega üçe tekrar dönersek hayvansal gıdalarda var maksimum ve e, veganların takviye olarak alması gerekiyor. Omega üç esansiyel bir yağ asitidir. Zeytinyağı da büyük bir kaynak falan değildir omega üç açısından. Eğer takviye olarak alacaksanız D H A ve E P A toplamının en az bir gram veya bir grama yakın olmasına özellikle kutunun içeriğini okuyun. Kutunun üstünde iki gram yazabilir, buna aldanmayın çünkü başka yağlarla birlikte o iki gramı oluştururlar. Siz D H A ve E P A'nın toplamının bir, en az bir gram olduğuna dikkat edin. Üstünde zaten eczaneden aldığınız bir ürün denetimden geçtiği için bununla ilgili bir problem yoktur. Raf ömrüne bakın. Ee, eczanenin güneş alan bölümünde sergilendiyse o ürünleri almayın çünkü bu şekilde sergilenmemesi gerekiyor. Ee, Bozulmaması için. Yani bunlar pahalı ürünler olduğu için hiç değilse para, paranızın karşılığını almanız için ona göre e, tedbirlerinizi alarak bu seçimleri yapın. Omega üç kullanımının e, şimdi bazı kardiyologlar literatürde göstererek kardiyovasküler sistem hastalıklarından, yani infarktüsten korumadığını söylüyorlar. Evet, kaynaklar gerçekten bu şekilde. Kolesterol düşürücü etkisi var. Ama bazı meslektaşlar kuvvetle omega üç alımını önermektedir. Bazıları ise buna gerek olmadığını söylemektedir. E, açıkçası literatürde de kesin bir bilgi yoktur bununla ilgili. Yani bir D vitamini gibi böyle netlik yoktur. Ama alacaksanız söylediğim kriterlere dikkat ederek alın. Deniz ürünü bol miktarda zaten tüketiyorsanız omega üç ekstradan almanıza gerek kalmayacaktır. Vejeteryan veya vegan olanlar ise benim tavsiyem omega üç e, kullansınlar. Evet, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler.